Millet 5'e geçti. Ben hala 4'teyim. <laughs> Şimdi yukarıya gidelim. Supra'dan değişik bir ses geliyor ya. Bakın dinleyin. Şans şarkı açalım. O. <laughs> Beklemiyordum. Geçtim.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Lamborghini. Bir binelim. Hani bir nasıl bir şeymiş bir görelim.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Fena değil ama. Biz bunu modifiye bassak güzel şeyler görebilir. Mutlu vicdansız sürtük.
Kadını vicdansız sürtük.
Neyse geldik Forzathon'a. Ben şuradan gireceğim ya. Burası çok güzel ya. Lan daha hızlı arabam yok gerçekten ya. Ferrari Evo'yu alayım da bir. O zaman Ferrari Evo'yu bir sonraki videoda hızlı para kasma yöntemiyle, belki hileyle size gösteririm. Bir sonraki videoda. Bu video umarım iyi izlenir de bir sonraki video gelir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
180 atladım bakalım. 170 metre ilerledi. 170 bizi buraya kadar getirdi.
Yok amına.
Ben bir şans şarkı açayım. Bu da ne dursun. O sırada bugünkü videonun sonuna gelelim. Başka bir zaman bu video izlenirse başka bir Forza'da görüşmek üzere. Bay bay.
It's not so bad.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, window. And I can't see it all. Even if I could, it'll all be great. But the picture.